Şimdi özellikle İstanbul'da yaşayanlara soralım bakalım. En son Taksim'e ne zaman gittiniz? Beyoğlu'na. Valla ben uzun zamandır gitmiyorum. Gittiğim zaman çünkü Türk göremiyorum. <laughs> Türk göremediğim için de sinir sistemim alt üst. <laughs> Gerçekten öyle. Valla uzun zamandır gitmiyorum. İki kadın Beyoğlu'nda yürüyorlardı. Kapkaççı şoku yaşadılar. Ancak o kapkaççılar da şokun büyüğünü biraz sonra yaşadılar. Çünkü güven timleri onları böyle enselerinden tuttukları an neye uğradıklarını şaşırdılar.
Kol kola yürüyen iki kadını gözüne kestirdi. Saniyeler içinde cep telefonunu çalan genç kadınlara sokak ortasında büyük şok yaşattı.
Burası Taksim'de işlek bir cadde. İki kadın kol kola girmiş bu sokakta yürüyordu. Ancak başına geleceklerden habersizdi. Kadınlardan birinin elinde cep telefonu vardı. Karşıdan gelen kapkaççının hedefinde de o telefon vardı.
Kurbanlarını gözleyen kapkaççı iki kadına yaklaştıktan sonra bir anda harekete geçti. O anlarda çevre işyerlerinin güvenlik kameraları kayıttaydı.
İki kadının yanına geldi, saniyeler içerisinde cep telefonunu çaldı ve koşarak kaçmaya başladı.
İlk şaşkınlıklarını atlatan kadınlar telefonu çalan kapkaççının peşine düştü.
Neye uğradığını şaşıran kadın kapkaççının peşinden koşmaya başladı. Ancak çabası boşaydı. Bu olaysa güven timlerinin gözünden kaçmadı. Bir ışımla dükkandan çıkarak kapkaççının peşine düştüler.
Kadınların bağırışları yakındaki güven timlerini de harekete geçirdi.
Güven timlerinin gözünden kaçmayan bu olay uzun sürmedi. Peşine düştükleri hırsızı çok geçmeden yakaladılar.
Çalınan cep telefonu genç kadına teslim edildi. Kapkaççı ise polis merkezine götürüldü.
Valla ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu güven timlerinin ellerine kollarına sağlık. Gerçekten onlar sayesinde sokaklarda rahat rahat dolaşabiliyor özellikle kadınlar.